Selamünaleyküm kardeşlerim. Bugün 7. lemada kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlıyorsunuz geçen derste Kur'an-ı Kerim'in mucizelik yönlerinden birisine, yani gaybtan haber vermesine değinmiştik ve 6 tane de ciddi örnekler görmüştük. Burada o örneklerden bir tanesine daha devam edeceğiz ve ayrıyeten Kur'an-ı Kerim'in belki de daha önce hiç duymadığınız bazı özelliklerine değineceğiz. Yani Kur'an'ın öyle özellikleri var ki insan duyduğu zaman ruhani anlamda farklı lezzetler, farklı hisler yaşıyor. Ki zaten 14 asır boyunca yaza yaza bitirememişler ki 350 bin tane tefsir yazıldıysa bu ne demek? Yani insanları bu kadar kitap yazmaya teşvik eden bir kitap manalarla doludur demek. İşte Kur'an'ın bu meziyetlerinden birkaçına değineceğiz. Peki neler öğreneceğiz? Birlikte bir bakalım. Birinci olarak bir önceki dersteki gibi Kur'an'ın verdiği gaybi haberlerden birkaçını, ikinci olarak İslamiyet'e dair yine farklı bir ispatı, üçüncü olarak da Kur'an-ı Kerim'de hiçbir kelimenin hatta harfin dahi boşa kullanılmadığını, bir amacının bir manasının olduğunu, dördüncü olarak da Kur'an'da hiçbir kelimenin yerinin bile rastgele olmadığını görmüş olacağız. Diyelim başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Yedincisi ve meseluhum fil incili kezer'in ehrace şat'uhu feazeruhu festaglaza festeva ala suqihi yu'cibu zurra'a liyaghiza bihimul küffar. Fıkrası iki cihet ile ihbarı gaybidir. Yani ayetin bu kısmı iki yön olarak gaybtan haber veriyormuş. İki farklı gaybi haber var. Mealine bakalım ayetin. Onların İncil'deki vasıfları da şöyledir. Filizini çıkarmış, sonra gitgide kuvvet bulmuş, kalınlaşmış ve gövdesi üzerinde yükselmiş bir ekine benzerler ki ekincilerin pek hoşuna gider. Allah'ın onları böylece çoğaltıp kuvvetlendirmesi kafirleri öfkeye boğmak içindir. Bakalım bu ayette nasıl gaybi haberler var. Birincisi, Nebi-i Ümmi'ye nispeten, yani okuma yazma bilmeyen Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a nispeten ona göre gayb hükmünde olan, yani bilinmeyen İncil'in sahabeler hakkındaki ihbarını ihbardır. Yani İncil'de sahabeler hakkında bir haber verme var ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam okuma yazma bilmediği için, yani İncil'i okuması da çok mümkün değil. İncil'in içindeki bir şeyi haber vermesi Peygamberimiz için yine gaybtan haber verme oluyor. Evet, İncil'de ahir zamanda gelecek Peygamberin Aleyhisselatü Vesselam'ın vasfında me'ahu qadibun min hadidin ve ümmetuhu kezalik gibi ayetler var. Yani onun demirden bir asası, yani kılıcı olacak ve onunla savaşacak. Ümmeti de onun gibi olacak. İncil'de böyle bir haber verilmiş gibi ayetler var. Yani Hz. İsa Aleyhisselam gibi kılınçsız değil, belki sahibi seyf, yani kılıç sahibi bir peygamber gelecek, cihada memur olacak, yani insanları Allah yolunda savaşmaya davet edecek ve onun sahabeleri dahi, yani arkadaşları, yanında bulunanlar, yoldaşları dahi kılınçlı ve cihada memur olacaklardır. Şimdi Hz. İsa Efendimiz'e baktığımız zaman o kılıçlı savaşçı bir peygamber değil. Havarileri de onun gibi savaşçı değil. Fakat İncil'de gelecekte gelecek bir peygamberden bahsediliyor. Kılıç sahibi bir peygamber olduğundan bahsediliyor ve onun yanındaki ashabının da yine savaşçı olduğundan bahsediliyor.
Yani açıkça direkt peygamberimize ve sahabelerine işaret var. Çünkü insanlık tarihinde başka böyle bir zat gelmiş mi? Gelmemiş. Burada gelecekten bir haber verildiği için yine Peygamber Efendimiz önceden haber verilmiş oluyor. O kazîb-i hadid sahibi, yani demir kılıç sahibi reis-i alem olacak. Yani bütün insanlığa bir reis olacak. Çünkü İncil'in bir yerinde der, ben gidiyorum ta alemin reisi aleyhissalatü vesselam gelsin. Yani İncil'de Hazreti İsa aleyhisselam kendisinden sonra gelecek birisinden bahsediyor ve ona reis diyorsa, alemin reisi diyorsa onun kendisinden üstün olduğunu gösteriyor. Yani en az peygamber olacak ve en az kitaplı bir peygamber olacak. Yani normal bir nebi değil, Resul olacak. Peki bu tarife uyan Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan başka birisi var mı? Yok. Ne olmuş? İncil'de direkt Peygamber Efendimiz haber verilmiş. Yani alemin reisi geliyor. Demek oluyor ki İncil'in bu iki fıkrasından anlaşılıyor ki sahabeler çendan, gerçi mebdede başlangıçta az ve zayıf görünecekler. Evet öyle. Hatta 23 senelik peygamberlik döneminin yarısında Müslümanlar çok azınlıkta görünüyor. Fakat çekirdekler gibi neşv-ü nema bularak, yani çekirdek ne olur? Açar ya, bitki olur. Onun gibi neşv-ü nema bularak yükselip kalınlaşıp kuvvetleşerek küffarın, kafirlerin gayzlarını, öfkelerini onlara yutkundurup boğduracak vakitte kılınçlarıyla nevi beşeri, yani insanlığı kendilerine musahhar edip boyun eğdirip reisleri olan peygamberin aleyhissalatü vesselam ise aleme reis olduğunu ispat edecekler. Aynen şu Sure-i Fetih'in ayetinin mealini ifade ediyor. Şimdi ayeti kerimede ne diyordu? İncil'in bahsettiği bu haber geçiyordu. Ashabtan bahsediliyordu. Ashabın da gelecekte gelecek peygamber gibi savaşçı, kılıç sahibi birisi olacağından bahsediliyordu ve o peygamber hakkında da alemin reisi deniliyordu. İşte o ashab o mücadelesiyle manen Resulullah'ın alemin reisi olduğunu gösterdikleri gibi maddeten de alemin reisi olduklarını göstermişler. Nasıl? İran gibi kaç yüzyıllık bir devleti savaşla yıkarak, Roma'yı çok ciddi yenilgilere uğratarak ve birçok devlete korku salarak ve dinlerini birçok insanlara yayarak. İşte burada bize güzel bir ispat çıkıyor. Peki diğer mucizelik yönü ne? Diyor ki ikinci vecih şu fıkra ihbar ediyor ki, haber veriyor ki sahabeler çendan gerçi azlığından ve zaafından Sulh-u Hudeybiye'yi kabul etmişler. Hudeybiye barışını az ve zayıf olduğumuz için kabul etmişiz. Önceki derste de söylemiştim ama kısaca bir geçeyim. Hudeybiye barış anlaşması bizim zor durumda olduğumuzda imzaladığımız maddeleri bizim zararımıza gibi görünen bir anlaşma. Mesela nasıl bir maddesi vardı? Anlaşmadan sonra Mekke'deki birisi Medine'ye Resulullah'ın yanına gitmek isterse Medine'ye alınmayacak. Bunun gibi bizim zararımıza görünen maddeleri vardı. Diyor ki sahabeler gerçi azlığından ve zaafından Sulh-u Hudeybiye'yi kabul etmişler. Elbette herhalde az bir zamandan sonra süraten çok hızlı bir şekilde öyle bir inkişaf ve ihtişam ve kuvvet kesbedecekler ki, yani öyle bir kuvvet kazanacaklar ki ruh-i zemin yeryüzü tarlasında desti kudretle, yani Allah'ın kudret eliyle ekilen nevi beşerin insanoğlunun o zaman da gafletleri cihetiyle Kısa, kuvvetsiz, nakıs, eksik, bereketsiz sümbüllerine nispeten. Yani o zamana kadar insanoğlundan hani Allah'ı çok razı eden kullar çıkmış mı? Çok çıkmamış. Yani ne var? 600 yıllık bir fetret dönemi var. Bunların içinde sadece Hanifler var değil mi? İbrahim Aleyhisselam'ın yolundan giden, putlara tapmayan insanlar var ama onlar da azınlıkta. Yani sahabeler gibi öyle bir sümbül verilmemiş. Nakıs, bereketsiz sümbüllerine nispeten o diğer sümbüllere göre, kainatta çıkan diğer meyvelere göre, diğer insanlara göre gayet yüksek ve kuvvetli ve meyvedar ve bereketli bir surette çoğalacaklar ve kuvvet bulacaklar ve haşmetli hükümetleri gıptadan, hasetten ve kıskançlıktan gelen bir gayz, öfke içinde bırakacaklar. Yani sahabelerin bütün devletlerin, insanların üstünde olacaklarını ayet haber vermiş ve böyle bir olay kısa süre içerisinde gerçekleşmiş. Yani bir, ayetin bunu haber vermesi bir kere mucize. İki, sahabelerin böyle kuvvetlenmesi de Allah'ın ancak inayetiyle olabilecek bir şey. Bütün bu olaylar uzun zaman istemesine rağmen çok kısa süre içinde gerçekleşmiş. Yani onların arkasında bir güç var. Allah onlara yardım ediyor. Devam edelim. Evet, istikbal, gelecek bu ihbar-ı gaybiyi, yani gaybtan verilen haberi çok parlak bir surette göstermiştir. Şu ihbarda, haberde hafi, gizli bir ima daha var ki, burada gizli bir işaret varmış, bir ima varmış. Ne peki? Sahabeyi tavsifat-ı mühimme ile, yani önemli sıfatlarla, vasıflarla sena ederken en büyük bir mükafatın vaadi makamca lazım geldiği halde mağfireten kelimesiyle işaret ediyor ki, şimdi sahabeler burada övülüyor. Yani makamın gereğince burada sahabeler hakkında bir mükafat söylenmesi gerekiyor. Yani ayetten böyle bir beklenti var. İşte böyle olduğu bir durumda mağfireten kelimesiyle, yani Allah tarafından bir bağışlanma kelimesiyle işaret ediyor ki istikbalde, gelecekte sahabeler içinde fitneler vasıtasıyla mühim kusurlar olacak. Yani ödül makamında sahabelere mağfiret aftan bahsedilmiş. Şimdi mağfiretin olması için ortada bir kusurun olması lazım. Demek ki burada şöyle bir gaybi haber daha var. Yani sahabeler arasında önemli bir kusur olacakmış. Devamında ne diyor? Çünkü mağfiret, bağışlanma kusurun vukuuna delalet eder. Delil olur. Yani bağışlanmanın olması için ortada bir kusur olması lazım. Ve o zaman da sahabeler nazarında en mühim matlub, yani sahabelerin en çok istediği şey ve en yüksek ihsan mağfiret olacak, bağışlanma olacak ve en büyük mükafat ise af ile mücazat etmemektir. Yani ayet sahabelerin gelecekte bunu isteyeceklerini biliyor. Gelecekteki o isteklerine binaen ayette bu ödül gösterilmiş, yani mağfiret olarak gösterilmiş. Bu şekilde hem sahabeler o kusurları işledikleri zaman teselli olmuşlar, hem de ayet gelecekte onların o kusuru işleyeceklerini haber vermiş. Mağfireten, yani bağışlanma kelimesi nasıl bu latif, yani hoş, güzel imayı gösteriyor, öyle de surenin başındaki لِيَغْفِرَ لَكَ اللّٰهُ مَا تَقَدَّمَ Min zenbike ve ma teahhar cümlesiyle münasebettardır. Yani mealen Allah'ın senin geçmiş ve gelecek günahlarını affetmesi için, bağışlaması için. Böyle bir ibare geçiyor Fetih Suresinin başlarında. Yani bu mağfiret kelimesi surenin başındaki o kısma da bakıyor. Öyle de bir bağlantısı var. Surenin başı hakiki günahlardan mağfiret değil. Çünkü ismet var. Sen diye hitap ettiği kişi Cenab-ı Hakk'ın ayette sen diye bahsettiği kişi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Resulullah'ın günahı olabilir mi? Peygamberlerin hiçbirinin günahı yok. Yani buradaki zemb tabiri, günah tabiri hakiki günah değil. Çünkü ismet var. Yani günahsızlık sıfatı var. Tüm peygamberlerin var, Resulullah'ın da var. Belki makam-ı nübüvvete layık bir mana ile, yani peygamberlik makamına layık uygun bir mana ile peygambere müjde-i mağfiret, yani bağışlanma müjdesi verilmiş ve ahirinde sahabelere mağfiret ile müjde etmekle o imaya bir letafet daha katar. Yani surenin başında Resulullah'a mağfiret olduğu gibi surenin sonunda da sahabelere bir mağfiret var. Yani şöyle düşünün, ashab bu sureyi okuyorlar. Başta Resulullah'a bir mağfiret geldiğini görüyorlar ve diyorlar ki ya bize de mağfiret edilse. Tamam, Resulullah'ın hiçbir günahı yok ama bizim günahlarımız var diyorlar. Surenin sonunda da onlara öyle latif bir hitap var, mana var. Yani bu ikisinin arasındaki bağlantı sureye ayrı bir hoşluk katmış. Şöyle bir soru akla gelebilir. Daha demin dedik ki hakiki günahlardan mağfiret değil. Çünkü Resulullah günah işlemez. Hem günah hem de hakiki günah olmamak ne demek? Makam-ı nübüvvete, peygamberlik makamına layık bir mana ile bağışlanma. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam her gün 70-100 defa istiğfar edermiş. Neden istiğfar ediyor? Bunu şöyle düşünebiliriz. Mesela bir meslek veya bir sanatta bir insanı düşünelim ki bu kişi çok usta olsun. Yani yılların ustası olsun, herkesten daha iyi olsun. Bu kişi yaptığı sanatta çok küçük, göze batmayacak bir hata yapsa bundan dolayı pişman olur değil mi? Yani normalde mesul değildir. Kimse ona bir şey demez. Fakat kendisi çok yüksek olduğu için o hatasını büyük görerek bundan özür diler. İşte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da kendisinin yüksekliğinden dolayı her gün Allah'ı biraz daha az tanıdığı için af dilermiş. Veya farklı şeyler için af dilermiş. Günah olması şart değil burada. Bu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah katında ne kadar üstün olduğunu gösteriyor. Devam edelim. İşte ahiri fethin, Fetih Suresinin ahirinin sonlarının mezkür 3 ayeti, daha demin bahsettiğimiz 3 ayeti 10 vücuhu icazından, 10 mucizelik yönünden yalnız ihbar-ı gaybi, gaybtan haber verme veçhinin yönünün çok vücuhundan yalnız 7 veçhini bahsettik. Normalde bu ayetlerin çok farklı farklı mucizelik yönleri de var. Birçok tefsirde izah edilmiş. Fakat biz diyor burada gaybtan verdiği haberleri gösterdik. Cüz-ü ihtiyari ve kadere dair, yani insanın iradesine ve kadere dair 26. sözün ahirinde, sonunda şu ahirki ayetin, son ayetin hurufatının, harflerinin vaziyetindeki mühim bir lem'ai icaza, yani mucizelik parıltısına işaret edilmiştir. Orada neyden bahsediliyor? Orada geçen harflerin her birinin bir sahabeye işaret ettiğini gösteriyor, anlatıyor. Bu ahirki ayet, bu sondaki ayet cümleleriyle sahabeye baktığı gibi kayıtlarıyla dahi yine sahabenin ahvaline, durumlarına bakıyor ve elfazıyla, lafızlarıyla, sözleriyle sahabenin evsafını, vasıflarını, sıfatlarını ifade ettikleri gibi hurufatıyla, harfleriyle ve o ayetteki hurufatın, harflerin tekerrürü adediyle, yani o harfler kaç defa tekrar ettiyse o sayıyla yine Ashab-ı Bedir, Bedir Savaşı'nda bulunan sahabeler, Uhud, Huneyn, Suffe, Rıdvan gibi tabakat-ı meşhure-i sahabede, yani sahabelerin arasındaki meşhur bazı olaylarda bulunan kişilere, bulunan zatlara işaret ettikleri gibi kaç defa bir harf tekrar ettiyse isimlerine her birine garip bir şekilde işaret var. İlmi cifrin nedir cifir ilmi? Mesela Kur'an-ı Kerim'deki bir ayete bakar. Oradaki her harfin bir rakamsal, daha doğrusu sayısal değeri vardır. O sayısal değerler toplanarak bu sayılar da belli başlı tarihlere, bazı olaylara işaret eder. Sırf bununla ilgilenen bazı alimler olmuş zamanında ve buna dair Kur'an'daki bazı ayetleri, bazı sırları, manaları göstermişler, anlatmışlar. İlmi cifrin bir nevi, bir türü, yani o her bir harfin sayısal değeri vardı ya, onun da birkaç çeşidi var. O çeşitlerden biri ve bir anahtarı olan tevafuk cihetiyle, yani denk gelme cihetiyle ve ebced hesabıyla daha çok esrarı ifade ediyor. Yani Kur'an-ı Kerim'de hiçbir harf bile boşu boşuna tesadüfi, rastgele kullanılmamış. Yani bu harfin yerine şu harfi kullansak olmaz mı deseniz Kur'an'ın cevabı olmazdır. İşte meallerin eksik kaldığı noktalardan birisi de bu. Yani size harfi harfine çevirebiliyor mu Kur'an'ı? Hayır. Ve bu şekilde ayetlerden birçok mana feda ediliyor. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Yani Allah'ım sen bütün kusurlardan uzaksın. Senin bize öğrettiklerinden başka bir bildiğimiz yoktur. Muhakkak ki sen alimsin, hakimsin. Yani ilmi sonsuz olansın ve her işini hikmetle yapansın. Sure-i Fetih'in, Fetih Suresinin ahirindeki sonundaki ayetin manayı işaresiyle işaret ettiği manasıyla verdiği ihbar-ı gaybi, gaybi haber münasebetiyle gelecek ayette aynı haber, aynı manayı işari ile verdiği münasebetle bir nebze ondan bahsedilecek. Yani ne yapacak? Bu daha demin sona doğru konuştuğumuz manayı ifade eden bir ayet daha var. Bir tetimme olarak ona bakılacak. Bir tetimme, yani bir tamamlayıcı bir ek. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lehedeynâhum sıratan mustakimen ve men yuti'illâhe ve rasûle fe ulâike ma'allezîne en'amallahu aleyhim minen nebiyyîne ve siddiqîne ve şühedâi ve sâlihîne ve hasune ulâike rafîkâ. Sadakallahu azim. Bu ayetin beyanında binler nüktelerinden iki nükteye işaret edeceğiz. Yani bu ayetin içinde çok manalar var ama biz sadece iki noktaya bakacağız diyor. Mealen muhakkak onları doğru yola ilettik. Her kim Allah'a ve peygambere itaat ederse işte onlar Allah'ın kendilerine pek büyük nimetler bağışladığı peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salih kimselerle beraberdirler. Ne güzel arkadaştır onlar diyor Nisa suresi 68 ve 69. ayetler. Birinci nükte, Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın yani beyan tarzı mucize olan Kur'an'ın mefahimiyle yani öğretileriyle, dersleriyle, manayı sarihiyle yani açık manasıyla ifadeyi hakaik ettiği gibi, hakikatleri açıkça ifade ettiği gibi üsluplarıyla, heyatıyla yani parçalarının bütünüyle çok maani işariyeyi yani çok işaret edilen manaları dahi ifade ediyor. Yani açıkça birçok dersi verdiği gibi işaret şekliyle de birçok ders veriyor. Her bir ayetin çok tabakayı manaları var. Birçok mana tabakaları var. Kur'an ilmi muhitten geldiği için bakın bu nokta çok önemli. İlmi muhit nedir? Allah'ın sonsuz ilmidir. Kur'an Allah'ın kelamı olduğu için sonsuz ilim sahibi bir zatın kelamı oluyor. Dolayısıyla ilmi muhitten geldiği için bütün manaları murat olabilir. Yani Allah bütün manaları kastetmiş olabilir. İlmi sonsuz, senin aklına gelen bir mana var. O mananın senin aklına gelebilmesi için Allah'ın sana bir kere ilham etmesi lazım. Allah'ın sana ilham ettiği şeyi Allah'ın bilmemesi mümkün mü? Elbette değil. Dolayısıyla ne yapacağız? Bir ayette sadece bir mana varmış gibi bir düşünceye kapılmayacağız. Her farklı insan, her farklı insan topluluğu o ayetten kendine göre bir mana elde edebilir. Eğer inanç sistemine ters değilse, Kur'an'a ters değilse o manayı Cenab-ı Hak Kur'an'da kastetmiştir. İnsanın cüz'i fikri yani insanın kısa aklı, küçük fikri ve şahsi iradesiyle olan kelamlar gibi bir iki manaya inhisar etmez. Yani bir iki manaya kısıtlanmaz. Sonsuz bir ilimden geldiyse içindeki manaların bir sonu, sınırı yoktur. Ki bunların içinde sırf ahirette öğreneceğimiz manalar da var. İşte bu sırra binaen yani bu sırdan dolayı ayat-ı Kur'ani'nin, Kur'an'ın ayetlerinin ehli tefsir tarafından hadsiz hakaiki yani ardı arkası gelmeyen hakaiki hakikatleri beyan edilmiş. 350 bin tefsir şöhret bulanı bulmayanı ile birlikte yazılmış bugüne kadar. Müfessirinin yani tefsir yazan o alimlerin beyan etmediği daha çok hakaiki var. Çok hakikatler var. Ve bilhassa özellikle hurufatında, harflerinde ve manayı sarihinden başka, açık manasından başka işaretinde, işaretlerinde çok ulumu mühimme vardır. Yani işaret manasıyla anlattığı çok önemli ilimler vardır. Şu birinci nükte çok kısa bir yer ama yani birçok insanın fark etmediği çok ciddi bir hakikati, hatta birden fazla hakikati izah ediyor. Birçok insan ayeti anlarken ne der? Acaba şu mu kastedilmiş, bu mu kastedilmiş? Yani neden ikisi de kastedilmesin ki? İşte birçok insanın fark etmediği bir nokta. Yani ben bunu öğrendiğim zaman Kur'an'a bakış açım çok değişmişti. İkinci nükte, işte bu ayeti kerime minen nebiyyine ve sıddikine ve şühedâi ve salihine ve hasune ulaike rafika. Yani daha deminki ayetlerdeki son kısım. Yani neydi meali? Peygamberlerden, sıddıklardan yani doğru sözlülerden, dürüst insanlardan ve şehitlerden ve salihlerden kişiler. Ve sonunda ne diyor? Ve hasune ulaike rafika. Yani ne güzel dosttur onlar. Tabiriyle sırat-ı müstakimin ehli yani dost doğru yolda olan kişiler ve hakiki Niyam-ı ilahiye, Allah'ın nimetlerine mazhar, nevi beşerdeki insanoğlundaki taife-i enbiya peygamber topluluğu ve kafile-i sıddıkîn yani sıddıklar topluluğu, sadıklar, doğru sözlüler topluluğu ve cemaat-ü şüheda şehitler topluluğu ve esnaf-ı salihin yani salihler sınıfı ve enva-ı tabi'in ve tabi'in toplulukları yani peygamberimizi görmese de onu görenleri yani sahabeleri gören zatlar bulunduklarını ifade etmekle beraber alemi İslamiyet'te, İslam aleminde o beş kısmın en mükemmelini dahi ayrıca sarahaten açıkça gösterdikten sonra o beş kısmın imamları ve baştaki rüesalarını yani reislerini, başlarını sıfat-ı meşhureleriyle, meşhur sıfatlarıyla zikretmekle onlara delalet edip delil olup ifade ettiği gibi ihbar-ı gayb, gaybtan haber verme nevinden, türünden bir lem'ai icaz, mucizelik parıltısıyla o taifelerin, toplulukların istikbaldeki reislerinin, gelecekteki reislerinin başlarının vaziyetlerini, durumlarını bir vecihle, bir yönle tayin ediyor. Yani ayetin bu kısmında insanoğlunun en çok ön plana çıkan 5 topluluğundan bahsediyordu değil mi? Peygamberler, sıddıklar, şehitler, salihler ve güzel dostlar, yoldaşlar. Bunlardan bahsettiği gibi, açıkça bunları söylediği gibi işaret yoluyla da bunların her birinin başındaki kişilerden bahsediyor. Nasıl bahsediyor? Evet, minen nebiyyine, peygamberlerden nasıl ki sarahat ile açıkça Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a bakıyor ve sıddıkîne ve sadıklar diyor. Fıkrasıyla Ebu Bekir-i Sıddık'e bakıyor. Hazreti Ebu Bekir'in ön plana çıkan sıfatı ne? Sıddıkiyet yani sadıklığı, peygamberimize aşırı derecede sadık olması. Mesela Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam miraca çıkıyor. Geldikten sonra insanlara anlatıyor. Tabi müşrikler direkt buna itiraz ediyorlar ve Hazreti Ebu Bekir'i gördükleri zaman diyorlar ki senin Muhammed'in bak böyle böyle yapmış diye olayı söylüyorlar. Hazreti Ebu Bekir diyor ki o bunu söyledi mi gerçekten diyor. Evet söyledi diyorlar. Diyor ki o söylediyse doğrudur. Yani o sıddıklığı, o sadıklığı görebiliyor musunuz? Peygamber Efendimiz Hazreti Ebu Bekir hakkında ne diyor? Kimi diyor bugüne kadar İslam'a davet ettiysen başta bir tereddüt etti, düşündü. Ama Ebu Bekir hiç düşünmeden direkt Müslüman oldu, iman etti diyor. Ve ömrü boyunca da peygamberimize sadık oluyor ve Resulullah'ın vefatından sonra da ortada çıkan karışıklığı direkt kendisi düzeltiyor, toparlıyor. O 2 yıllık halifeliği döneminde İslam alemine çok büyük hizmetler ediyor. Ebu Bekir Sıddık'e bakıyor. Hem Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra ikinci olduğuna ve en evvel yerine geçeceğine, yani ilk halife Hazreti Ebu Bekir'de hatırlayın, ve Sıddık ismi ümmetçe ona ünvanı mahsus, yani onun hususi ünvanı zaten asırlarca Hazreti Ebu Bekir böyle anılmış. Ebu Bekir'e Sıddık diye anılmış. Ve Sıddıkinlerin yani sadık insanların başında görüneceğini işaret ettiği gibi ve şüheda yani şehitler kelimesiyle Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali Rıdvanullahi aleyhim ecmaini, yani hepsinden Allah razı olsun. Üçünü beraber ifade ediyor. Çünkü üçü de bildiğim üzere şehit oluyorlar.
Yani Hazreti Ömer Efendimiz namaz kıldırırken suikasta uğruyor, şehit ediliyor. Hazreti Osman Efendimiz insanların arasında fitne çıkmaması için kendini teslim ediyor. Kur'an okurken şehit ediliyor. Hazreti Ali Efendimiz de namaz sonrasında şehit oluyor. Bu üç büyük zat şehitlerin başıdır. İşte şehitlerin başına ayette işaret yoluyla işaret edilmiş. Hem üçü Sıddık'tan sonra, yani Hazreti Ebu Bekir'den sonra nübüvvetin hilafetine mazhar olacaklarını, yani üçünden önce Hazreti Ebu Bekir'in halife olacağını ve üçü de şehit olacaklarını, fazilet-i şehadetleri de sair fezaillerine ilave edileceğini, yani diğer faziletlerine de şehitlik fazileti ilave edileceğini işaret ve gaybi bir surette ifade ediyor. Ve salihine, yani salihler kelimesiyle ashab-ı suffe. Ashab-ı suffe nedir? Amaçları sadece eğitim almak, Kur'an ilminden istifade etmek ve Resulullah'tan ders almak. Böyle bir topluluk. Sonrasında Bedir, Rıdvan nedir? Ashab-ı Rıdvan. Hazreti Osman öldürülmüş gibi bir yaygara çıkarılıyor ve bunun üzerine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam 1400 kadar sahabeyle kendi aralarında diyorlar ki eğer gerçekten Hazreti Osman hani böyle bir şey yapıldıysa Kureyşlilere karşı kanlarının son damlalarına kadar savaşacağına dair Peygamber Efendimiz bir söz alıyor gibi mümtaz zevata, yani ayrıcalıklı zatlara işaret ederek ve hasune ulaike rafika, yani ne güzel dosttur onlar cümlesiyle manayı sarihiyle, açık manasıyla onların ittibaına teşvik, yani bu kısımda insanları onlardan olmaya teşvik ediyor bu ibare, bu kısım ve tabiinlerdeki tebaiyeti, tabi olmayı, uymayı çok müşerref, şerefli ve güzel göstermekle manayı işaresiyle, işaret olarak manasıyla Hulefai Erba'nın dört büyük halifenin beşincisi olarak ve innel hilafete ba'di 30 sene, yani benden sonra hilafet 30 sene sürecektir diyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Hadis-i şerifin hükmünü tasdik ettiren müddeti hilafeti azlığıyla beraber kıymetini azim göstermek için o manayı işaresiyle Hazreti Hasan radıyallahu anh'ı gösterir. Ne diyordu ayetin o kısmı? Ve hasune ulaike rafika. Şimdi Kur'an'ın bir özelliği daha var. Onu da söylemiş olayım. Biz buna müstetbeatüt terakip diyoruz. Yani Kur'an'ın cümlelerinin bütünlüğüne değil de birkaç kelimenin yan yana gelmesiyle ortaya çıkan bazı manaları. Mesela orada ve hasune diyor değil mi? Şimdi baktığımız zaman Hasan ismiyle hasune kelimesi aynı kökten geliyor zaten. İşte Kur'an'ın bu ayrı bir meziyeti. Bunu da yine belli başlı alimler kitaplarında ifade etmişler, örnekler göstermişler. Bu da onlardan bir örneği ki dört büyük halifeden sonra ek olarak 5. halifeye de, yani Hazreti Hasan Efendimiz'e de burada işaret var. Ve bu arada burada yine bir gaybi mucize var. Peygamber Efendimiz diyor ki benden sonra halifelik 30 sene sürecektir diyor. Hakikaten de Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali 5. halife olarak da Hazreti Hasan halifeliği yapıyor. Hazreti Hasan'ın vefatından sonra halifelik artık saltanat dönemine geçiyor. Tamı tamına 30 sene sürüyor halifelik ve Peygamberimiz burada gaybi bir haber vermiş oluyor. Elhasıl Sure-i Fetih'in Fetih Suresinin ahirki ayeti, sondaki ayeti Hulefai Erba'ya, dört büyük halifeye baktığı gibi bu ayet dahi teyiden, yani onu doğrulayarak ihbar-ı gayb Nevinden onların istikbaldeki vaziyetlerine kısmen işaret suretiyle bakar. İşte Kur'an'ın enva-ı icazından yani mucizelik yönlerinden, türlerinden olan ihbar-ı gayb, gaybtan haber verme nevinin lemaat-ı icaziyesi yani mucizelik parıltıları ayat-ı Kur'aniye'de, Kur'an'ın ayetlerinde o kadar çoktur ki hasra gelmez. Yani kısıtlanmaya gelmez. Yani biz tutup da sadece bunlardır diye size sayamayız. Yine alimlerin de genel manada insanların da belki de hiç öğrenemeyecekleri manalar da var. Yani bir yere kısıtlanamaz. Sadece bunlardır denemez. Ehli zahirin 40-50 ayete hasretmeleri nazarı zahiri iledir. Yani zahiri bakıştadır. Hakikatte ise binden geçer. Yani bazı alimler demişler ki burada Kur'an'da gaybtan haber var diye 40-50 örnek göstermişler ama görünüşün dışında batıni manalarına bakarsak, ayetlerin iç manalarına bakarsak burada üstadın ifade ettiği gibi binden fazla gaybi haber var. Bazen bir ayette diyor 4-5 vecihle 4-5 yönle ihbar-ı gaybi bulunur. Bizim ilmimiz sonsuz olmadığı için sonsuz ilmiyle Cenab-ı Hakk'ın ifade ettiği o şeyi tam manasıyla elbette kavrayamayabiliriz. Bu çok normal bir şey. Rabbena la tuâkhizna in nesînâ ev ahtâ'nâ. Rabbimizi unutursak veya bir hataya düşersek bizi onunla hesaba çekme. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Bugünlük burada duralım. Diğer derste 7. lemanın kalan kısmını okuyacağız ve Allah'ın izniyle 7. lemayı bitirmiş olacağız. Bu derste neler öğrendik diye bir kısaca bir bakalım. Birinci olarak Cenab-ı Hakk'ın İncil'de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı ve sahabe efendilerimize haber verdiğini, ikinci olarak Kur'an'ın Allah'ın sonsuz ilminden geldiği için içindeki manaların bir sonunun olmadığını, üçüncü olarak da her bir ayetin sadece bir iki değil çok fazla manalarının olduğunu ve farklı mana tabakalarının da yine bu ayetlerde bulunduğunu öğrenmiş olduk ve bunun gibi birçok manayı da ders almış olduk. Diyelim ve bitirelim. Bir sonraki derse kadar bu dersten daha fazla istifade etmek istiyorsanız buraya kadar okuduğumuz yerleri ve 7. lemanın kalan kısmını tek başınıza okuyabilirsiniz. İkinci olarak da bu derste en çok hoşunuza giden manayı kısmı yorumda belirtebilirsiniz. Bu şekilde dersi sizinle birlikte izleyen insanlar da belki daha fazla istifade etmiş olurlar. Allah rızası için Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ruhu şerifi için El Fatiha.